Evet sevgili arkadaşlarım, cemiyetler bölümüne dolu dizgin devam ediyoruz. Ee, zararlı cemiyetleri verdik. Türk ve Müslümanların kurduğu, arkasından azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetleri verdik. Şimdi sırada yararlı cemiyetlerdeyiz sevgili arkadaşlarım. Şimdi yararlı cemiyetlerden ilki Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Doğu Trakya'nın Yunanistan'a bırakılmaması için mücadele etmiş. Neler yapmış? Kongreler toplamış, gazeteler çıkarmış, silahlı mücadele dahil birçok çalışma yapmış. O çalışmalardan biri de Trakya bölgesinde sadece Doğu Trakya'da değil, Batı Trakya'da da Türklerin çoğunlukta olduğunu gösteren belgeler, raporlar hazırlamışlardır. Hem arkadaşlar hukuk yönünden çalışmış hem de askeri yönden de faaliyetleri mevcut olan bir teşkilattır. Bu cemiyetin merkezi Edirne. Evet, Edirne merkez olmak üzere kurulmuş bir cemiyettir. Şimdi Edirne ve Lüleburgaz kongrelerini örgütlemiş. Arkadaşlar müdafaa hukuk cemiyetlerimizin hepsi bulundukları bölgelerde kongreler topluyorlar. Yani en geniş kesime ulaşmaya çalışıyorlar. Onların fikrini almak, onları etkilemek, onları da milli mücadeleye katmak için ve ortak kararlar almak için her müdafaa hukuk cemiyeti bulunduğu bölgelerde kongreler örgütlemişlerdir. Şimdi bu cemiyetin en önemli amacı Batı Trakya'nın ve Doğu Trakya'nın Osmanlı'da kalmasını sağlamak. Ama ya Osmanlı parçalanırsa bu cemiyetin B planı da var. B planı da şu: Osmanlı'nın parçalanması halinde bölgede Trakya Türk Cumhuriyeti adıyla bir devlet kurmayı da arzulamış ve hedeflemişlerdir arkadaşlarım. Tabi bu Trakya Türk Cumhuriyeti derken Batı Trakya'yı da içine alacak şekilde. Biliyorsunuz bu cemiyet kurulduğunda Batı Trakya Yunanistan'a bırakılmıştı. Onun için yani hem Batı Trakya hem Doğu Trakya'yı içine alacak Trakya Türk Cumhuriyeti'ni kurmayı hedeflemiş. Dikkatinizi çekerim. Yani müdafaa hukuk cemiyetlerinde Cumhuriyetin savunulduğunu göremezsiniz. İşte bu cemiyet bölgede Trakya Türk Cumhuriyeti adıyla bir devlet kurmayı da arzulamış sevgili arkadaşlarım. Bu cemiyetin kurulmasında Talat Paşa'nın etkisi büyük.
Arkadaşlar Talat Paşa sadrazam iken, yani hükümet başkanı iken Almanya'ya gidiyor, Berlin'e. Geri dönüşte Edirne'ye uğruyor ve burada bir teşkilatın, milli bir teşkilatın kurulması gerekliliğini görüyor. Ve bu konuda arkadaşlar bölgeye Cafer Tayyar Paşa atanıyor. Evet, kendisi birinci ordu, pardon birinci Kolordu komutanıdır. Çünkü Bulgaristan savaştan çekilmiş, sınırlarımız İtilaf devletlerine açık hale gelmiş. Bundan dolayı Osmanlı Genelkurmayı Cafer Tayyar Paşa'yı birinci Kolordu komutanı olarak bu cepheye atadığını görüyoruz. Bu cemiyetin kurulmasında Reşat Hikmet Bey'i görüyoruz. Kendisi Hariciye e, vekaletinin, yani e, bakanlığın, Dışişleri Bakanlığı'nın müsteşarıdır. Biz Reşat Hikmet Bey'i arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde de göreceğiz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin otuz bir Ocak tarihinde seçtiği meclis başkanıdır. Ayrıca Faik Bey'i görüyoruz. Kendisi Edirne milletvekili arkadaşlarım. Evet, bu dönemde Cafer Tayyar Paşa, Talat Paşa, Reşat Hikmet Bey, Faik Bey gibi isimler bu cemiyetin kurulmasında etkili. Cemiyetin yayın organlarına baktığımızda Yeni Edirne, Ahali, Paşa İli gibi gazeteler çıkardıklarını görüyoruz. Yani sadece bu Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne has bir özellik değil. Müdafaa Hukuk Cemiyetlerimizin her birinin yayın organı, yani gazeteleri, dergileri mevcuttur. Ayrıca bu cemiyet Paris Barış Konferansı'na bir heyet yollamaya karar veriyor. Heyet Paris'e gidecek. E, Doğu Trakya ve Batı Trakya'da Türklerin çoğunlukta olduğunu savunacak ve bu bölgelerin, Batı Trakya'nın, Doğu Trakya'nın Türklere bırakılmasını sağlayacaklar. Hedefi bu. Fakat heyet e, arkadaşlar Fransa'dan vize alamıyor. Bunun üzerine e, cemiyetin oluşturduğu heyet önce İtalya'nın başkenti Roma'ya gidiyor. Roma'ya geliyorlar. Çeşitli temasları var. Fakat e, vize başvurusu yaptıklarında Fransa için Fransa bunu kabul etmiyor. Ve heyet bir müddet Roma'da kaldıktan sonra arkadaşlar Osmanlı ülkesine geri dönüyor. Yani heyet Paris Barış Konferansı'na katılma kararı almış ama heyetimiz arkadaşlar dediğim gibi Paris'e, yani Fransa'ya gidememiştir arkadaşlarım. Bu arada Arkadaşlar bu isim konusunda da şöyle bir bilgi vereyim. E, o dönemde e, bölgenin adı Trakya. Yani Trakya e, bölgesinde bir cemiyet kurulmasına karar verildiğinde bazı kişiler Trakya, bazı kişiler de bölgenin eski adı Paşa İli'ydi. Yani Paşa Eli'ydi. Onun için iki ismi öneriyorlar. En sonunda iki ismi de kullanmaya karar veriyorlar. Çünkü Trakya'nın eski adı Paşa Eli'dir. Onun için Trakya Paşa Eli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni bu şekilde kurmuş ve adını vermiş oluyorlar. Evet arkadaşlar, İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti. Bu cemiyet Batı Anadolu'nun Yunanistan'a bırakılmaması için mücadele etmiş. Ve İzmir'in işgalinden bir gün önce on dört Mayıs'ta İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti Yönetim Kurulu adını Reddi İlhak olarak değiştirmişler. Evet, yani İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti'nin adı artık Reddi İlhak olmuştur. Çünkü Yunanlılar İzmir'i işgale değil, ilhak etmeye geliyorlar. Yani kendi topraklarına katmaya geliyorlar. Onun için cemiyetin adı bu olarak değiştirilmiştir. Bu cemiyet Balıkesir, Alaşehir kongrelerinin örgütlenmesinde etkili olmuş. Diğer cemiyetler gibi. Ayrıca tabii ilerleyen konularımızda Balıkesir, Alaşehir kongrelerinin detaylarını da anlatacağız. Ayrıca cemiyetin kurulmasında İzmir eski valisi Nurettin Paşa'nın etkisi büyüktür. Ayrıca Moralızade Halit Bey, Nail Bey, Cami Bey arkadaşlar bu cemiyetin kurulmasında etkili olmuş isimlerdir. İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti Mondros Ateşkesi'nden sonra kurulan ilk müdafaa hukuk cemiyetidir. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlarım. Bazı yayınlarda şöyle geçiyor. İlk kurulan cemiyet Trakya Paşaeli Cemiyeti. Önce bunu halledelim. Arkadaşlar Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin kurulma kararı İstanbul'da iki Kasım'da alınmış. iki Kasım bin dokuz yüz on sekizde. Bakın İstanbul'da alındı. Çünkü e, biraz önce bahsettiğim arkadaşlar Faik Bey İstanbul milletvekiliydi. İstanbul'da kurulmasına karar veriyorlar. Ve Edirne'de kuruluşu gerçekleşiyor cemiyetin. Fakat bu cemiyetin kuruluş tarihiyle ilgili net bir bilgiye sahip değiliz. Kurulmasına karar verildiği tarih iki Kasım.
Yani resmiyeti yok. Sadece karar vermişler. Fakat arkadaşlar heyet bu kararı verdikten sonra nerede kurulacak cemiyet? Edirne'de. Resmiyet kazanması Edirne'de olacak. Fakat ilerleyen dönemlerde, bu cemiyet kurulduktan sonra ilerleyen dönemlerde Yunanistan'ın Edirne ve Kırklareli işgal etmesi üzerine cemiyet arşivini yakmış. Onun için biz bu cemiyet şu tarihte kurulmuştur diyemiyoruz Trakya Paşaeli Cemiyeti için. Ama arkadaşlar İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti konusunda da bazı akademik kaynaklar yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on sekizi gösterirken bazıları ise bir Aralık bin dokuz yüz on sekizi gösteriyor. Onun için Mondros Ateşkesi'nden sonra ilk kurulan Müdafaa Hukuk Cemiyeti İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti'dir. İzmir'in işgalinden sonra Alaşehir Kongresi toplanıyor ve cemiyetin faaliyetlerini İstanbul'da gerçekleştirmesini istiyor. Artık Alaşehir Kongresi'nde alınan kararla birlikte bu cemiyetin merkezi İstanbul'a taşınıyor. Ama hangi isimle? İzmir Reddi İlhak Cemiyeti adıyla. Evet sevgili arkadaşlarım, geldik Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne. Şimdi bu cemiyetin Türkçeleştirilmiş adı, yani eski adına baktığımızda Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni görüyoruz. Şimdi bazen arkadaşlar yayınlarda şöyle geçiyor. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu doğru bir tabir değil. Çünkü burada dikkat ederseniz ne diyor? Şark vilayetleri. Yani Doğu illeri, vilayet ildir. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile bu birbirinden farklı. Bakın Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul'da kurulurken Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, eski adını verelim, Şarkı Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Erzurum Kongresi'nden sonra Erzurum'da kuruluyor. İkisi farklı cemiyet. İlki Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul'da kurulmuş fakat kurulmasında Mustafa Kemal'in hiçbir etkisi yok. Ama Şarkı Anadolu yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise Erzurum'da kuruluyor. Erzurum Kongresi'nden sonra bu cemiyetin kurulması Atatürk'ün dediğim gibi etkisi var. Onun için lütfen karıştırmayın sevgili arkadaşlarım. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti değil, Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Şimdi bu cemiyet iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da kuruluyor. Demek ki bu cemiyetin merkezi İstanbul. Bu cemiyetin kurulmasında Harputlu Nedim Bey, Pirincizade Fevzi Bey. Bakın bu Pirincizade Fevzi Bey Ziya Gökalp'in dayısının oğludur. Biliyorsunuz Ziya Gökalp Diyarbakırlı ve Fevzi Bey de Diyarbakırlı, Ziya Gökalp'in dayısının oğludur. Raif Hoca, Cevat Bey, Cevat Dursunoğlu. Evet, kendisi emekli öğretmendir. Bu cemiyetin kurulması etkili. Ayrıca ileride bu cemiyetin Erzurum şubesini açmak üzere Erzurum'a yollanacak. Evet, Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletin kurulmasını önlemek üzere kurulmuş. Çünkü Ermeniler, yani Hınçak Cemiyeti ile Taşnaksutyun Cemiyetleri Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olduğunu ispat çabası içerisinde. Sadece bunda da değil. Hınçak ve Taşnaksutyun cemiyetleri Doğu Anadolu'da yaşayan Türklere, Kürtlere baskı yapıp bu bölgedeki bu unsurları bölgeden uzaklaştıracaklar. Ve böylelikle Ermenilerin Doğu Anadolu'da çoğunlukta olduğunu gösterecekler. İşte Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti de bu bölgeden Kürt, Türk göçünü engellemek için çalışmalar yapmış. Kararlar almış. Yetmiyor. Bölgede Türklerin çoğunlukta olduğunu, yani Türk ve Kürtlerin, Müslümanların çoğunlukta olduğunu ispat çabası içerisine girmişler. Onun için bu cemiyetin faaliyetleri çok önemli. Biraz önce bahsettik, cemiyetin merkezi İstanbul. Ayrıca Erzurum ve Elazığ'da da şubeler açmıştır bu cemiyet arkadaşlarım. Ayrıca bu cemiyet Erzurum Kongresi'ni örgütlüyor. Sevgili arkadaşlarım, Erzurum Kongresi'ni örgütleyen iki cemiyet var. İki cemiyet. Birincisi Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İkincisi ise Trabzon Muhafaza-i Hukuk Cemiyeti'dir. Bu iki cemiyetin girişimiyle Erzurum Kongresi toplanmıştır. Başka herhangi bir cemiyet, şura filan herhangi bir etkisi söz konusu değildir arkadaşlarım. Şimdi bu cemiyetin yayın organları ise İstanbul'da faaliyette bulunan Le Pays, Hadisat gazeteleri ile Erzurum'da faaliyette bulunan Albayrak gazetesidir. Şimdi Ö S Y M bu tip şeyleri soruyor. Yani Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yayın organları arasında yukarıdakilerden hangilerinin olduğu söylenebilir gibi sorular gelebilir. Bu üç gazeteyi bileceğiz. Bunlardan Le Pays, dikkat ettiniz mi? Arkadaşlarım, Fransızca bir ad. Türkçeleştirirsek vatan demektir. Bazen sorularda Le Pays kavramı yerine Vatan gazetesi de geliyor.
Buraya dikkat edelim. Burada neden Fransızca yayın yapan bir gazete? Arkadaşlar zaten Türkler, milli mücadele savunan Türkler zaten Anadolu'da, İstanbul'da halkı örgütlemek, bilgilendirmek, bilinçlendirmek maksadıyla gazeteler çıkartıyorlar. Ama İstanbul'da çok yabancı yaşıyor. İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikalı. Ve Fransızca İngilizce gibi dünya dillerinden biri. Onun için bu cemiyet İstanbul'daki birçok yabancıya propaganda yapmak, haklılığımızı göstermek maksadıyla Fransızca yayın yapan Le Pays gazetesini çıkarmışlardır. Bu açıdan önemlidir sevgili arkadaşlarım. Evet, Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Arkadaşlar bu cemiyetin kuruluşuna baktığımızda on iki Şubat bin dokuz yüz on dokuzda karar veriliyor. Evet, Trabzon'un önde gelen simaları arkadaşlar bu cemiyetin kurulmasını on iki Şubat bin dokuz yüz on dokuzda karar vermiş. on altı Şubat bin dokuz yüz on dokuzda resmi evraklarını Trabzon valisine teslim etmişler ve cemiyetin kuruluş tarihi resmileşmiş. Evet, cemiyet on altı Şubat bin dokuz yüz on dokuzda resmi olarak kurulmuştur. Bu cemiyet Doğu Karadeniz'de Pontus Rum Devleti'nin yeniden kurulmaması için mücadele etmiş. Çünkü bu bölgede Pontus Cemiyeti vardı ve Amerikalıların, İngilizlerin faaliyetleri vardı. Onlara karşı Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti'nin kurulduğunu görüyoruz. Bu cemiyetin kurulmasında Trabzon valisi Süleyman Necmi Bey'in etkisi büyüktür. Onun destekleri sayesinde bu cemiyet kurulmuştur. Bakın, her cemiyet kurulduktan sonra cemiyetin kongreleri yapılır. İşte Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin ikinci kongresinde Zeki Kadirbeyoğlu ile Rize delegesi Osman Nuri Bey, Karadeniz ve Doğu illerinin katılımıyla Erzurum'da büyük bir kongrenin toplanmasını önermişler. Büyük bir kongrenin toplanmasını öneriyorlar. Şimdi bu öneri ikinci kongrede, yani cemiyetin ikinci kongresinde kabul ediliyor ve cemiyet bu durumu Erzurum Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne bildiriyor. Yani arkadaşlar Bu cemiyet büyük bir kongre toplanmasını istiyor. Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesini içine alacak şekilde. Aslında aynı tarihte bu düşünce içerisindedir Erzurum Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti de. Aynı şeyleri düşünüyor. Ve iki cemiyetin girişimiyle arkadaşlar Erzurum Kongresi toplanacak. Onun için bir daha söylüyorum. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında bir Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti, iki Trabzon Muhafız Hukuk Cemiyeti etkili olmuş. Başka hiçbir cemiyetin etkisinden bahsedemeyiz. Ayrıca Erzurum Kongresi'ne evet Trabzon Muhafız Hukuk Cemiyeti evet on yedi delege yollamış. Evet, Karadeniz'den Erzurum Kongresi'ne on yedi delegenin katıldığını görüyoruz. Ayrıca bu cemiyetin yayın organı İstikbal gazetesidir. Evet, istikbal yani gelecek demektir. Evet sevgili arkadaşlarım, bir diğer cemiyetse Kilikyalılar Cemiyeti. Eski bir addır. E, Çukurova bölgesi için kullanılan bir isimdir. Bu cemiyet yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da kuruluyor. Yani yine merkezi İstanbul'dur. Nerede faaliyet yürütecek? Adana ve çevresi. Yani arkadaşlar Mersin, Adana, Antakya yani güney bölgesinde faaliyet yürüten bir cem-, cemiyettir. Yani Çukurova bölgesinde faaliyet yürütüyor. Burada zaten Kilikya hani net bir yer değil, çok geniş bir alanı kapsıyor. Evet, ayrıca Fransız ve Ermenilere karşı mücadele etmiş. Biliyorsunuz bölgede Fransa işgalci durumdadır. Bölgedeki Ermenileri kendi yanına çekmiştir Fransızlar ve Fransızlar bölgedeki Ermenilere Ermeni İntikam Tugayı'nı kurdurmuşlardı. Birlikte hareket ediyorlar. Kilikyalılar Cemiyeti de bu iki unsura karşı mücadele etmiş. Ayrıca Kilikyalılar Cemiyeti Pozantı Kongresi'ni örgütlemişler. Evet, bu kongrenin özelliği ne? Bu kongrenin en önemli özelliği Mustafa Kemal Atatürk'ün bu kongreye katılmış olmasıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal Pozantı Kongresi'ne katılıyor. Şimdi kronolojik gidersek Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ne katıldı. Erzurum delegesi olarak. Sivas Kongresi'ne katıldı. Ee, Erzurum'da oluşturulan Temsil Heyeti Başkanı sıfatıyla.
Ee, daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Afyon Kongresi'ne katılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla yanında Güney cephesini denetlemeye gelmiş Müdafaa-i Milliye Vekili, yani Milli Savunma Bakanı Fevzi Çakmak ve Erkan-ı Harbiye Vekili İsmet Paşa ile geliyor. Yani bu kongreye dediğim gibi Mustafa Kemal, İsmet Paşa ve Fevzi Çakmak katılmış. Ama burada şöyle bir işaret koyalım. Çünkü bu kongreye Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla gelmiş. Daha sonra Afyon'daki kongrenin bitiminden sonra Mustafa Kemal Fevzi Paşa ile birlikte Güney cephesini denetlemek üzere Pozantı'ya geliyor. Biliyorsunuz Adana işgal altında. Fransızların işgali altında. Ve Pozantı da Adana'nın ilçesidir. Adana'nın işgalinden sonra kuvvetlerimiz daha kuzeye, yani iç kesimlere çekilmişti Pozantı'ya. Ve artık güneydeki Adana'daki işgal olduğu için Pozantı milli mücadelenin merkezlerinden biridir. Pozantı'ya geldiğinde hem Güney cephesini denetliyor hem de Pozantı Kongresi'ne Mustafa Kemal'in katıldığını görmekteyiz. Fakat sevgili arkadaşlarım, Pozantı Kongresi iki defa düzenlenmiş. İlkine Mustafa Kemal katılmış. Birinci Pozantı Kongresi'ne, ikinci Pozantı Kongresi'nde Mustafa Kemal yok. Şimdi bunları niye işaretledik? Çünkü bu iki kongreye Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla katılmıştır. Mesela sorulabilir. Yani sadece Mustafa Kemal'in katıldığı kongreleri değil, Mustafa Kemal'in arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla katıldığı kongreleri de sorabilirler. Evet, Milli Kongre Cemiyeti. Arkadaşlarım, çok ilginç bir cemiyet. Aslında buna cemiyet demeyenler de var. Ee, birlik diyenler de var. Nedenlerini sizlerle konuşacağız. Bir kere bu cemiyetin kurucusu Doktor Esat Bey. Kendisi göz doktorudur. Çok önemli bir isim. Avrupa'da eğitim almış. Çok önemli görevlerde bulunmuş Doktor Esat Bey. Ee, ayrıca birçok cemiyette görev yapmış arkadaşlarım Esat Bey. Bu açıdan önemli. Bu cemiyet nasıl kurulmuş onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar, e, Milli Kongre Cemiyeti İstanbul ve çevresindeki yetmişe yakın milli mücadele yanlısı cemiyetin birleşmesiyle kurulmuştur. Bazen onun için buna Milli Kongre Bloğu diyorlar. Blok, yani ortak hareket ediyorlar. Şimdi Doktor Esat Bey milli, milli mücadele yanlısı bu cemiyetlere e, mektup yazarak her cemiyetin iki temsilciyle, yani delegeyle Milli Kongre'ye katılmasını, İstanbul'da toplanacak Milli Kongre'ye katılmasını öneriyor, kabul ediyorlar. Ve daha sonra arkadaşlarım bu kongrede bu cemiyetler blok şeklinde birleşiyor. Biz buna istersek Milli Kongre Cemiyeti, istersek Milli Kongre Bloğu da diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu cemiyet kuruluş aşamasında kuruluş belgelerinde Kuvayi Milliye'yi ifade ediyor. Ve diyor ki arkadaşlarım Milli Kongre Cemiyeti'nin programında, taslağında Batı Anadolu'da Yunan güçlerine karşı verilecek mücadele Kuvayi Milliye ile verilmelidir diyor. Yani silahlı güçle. Yani biliyorsunuz Kuvayi Milliye gayri nizami savaş yapıyor. Yani düzensiz savaş yapıyor. Onun için Kuvayi Milliye kavramını milli mücadele literatürüne kazandıran Milli Kongre Cemiyetimizdir. Ayrıca arkadaşlar e, bu cemiyet artık e, kurulduktan sonra, blok şeklinde faaliyete girdikten sonra özellikle İtilaf devletlerinden İngiltere'nin dikkatini çekiyor. Ve Doktor Esat Bey'i radarlarına alıyorlar. Ve sürekli takipteler, sürekli peşindeler. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal ettiği günün akşamında Doktor Esat Bey'i tutukluyorlar. Çok ilginç bakın. Doktor Esat Bey yatmış uyuyor. Gece saatlerinde İngiliz kuvvetleri şiddet kullanarak evine giriyor ve Doktor Esat Bey uykusunda ve yanında hasta olan çocuğu var. Akciğeriyle ilgili sıkıntıları var. Ve Doktor Esat Bey'i arkadaşlarım tutuklayıp götürüyorlar. Doktor Esat Bey diyor ki arkadaşlar durun, üstümü değiştireyim, sessiz olun, çocuklarıma zarar vermeyin, korkutmayın. Ve ben giyinip öyle geleyim. Kabul etmiyorlar. Pijamalarıyla tutuklayıp yalın ayak kamyonetlerine bindirerek <clears throat> tutuklayıp götürmüşler ve arkasından da Doktor Esat Bey'i Malta adasına sürgün etmişler arkadaşlar.
Doktor Esat Bey'in tekrar yurda dönmesi Sakarya Savaşı'ndan sonra olacak. Sakarya Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi İngiltere ile esir değişimi anlaşması imzalayacak ve bu neticede Malta sürgünlerin tamamı gemilerle İnebolu'ya getirilecek ve İnebolu'dan da Ankara'ya ulaşacaklar. Evet, bu açıdan çok önemlidir arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bugünkü e, video dersimizi bitirdik. E, bir sonraki video dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.